İsmim Musa Kazım Erbaş. Bolvadin Şark köşesi ürünleri imalatçısıyım. Uzun yıllardır bu işi yapıyorum. Severek ve zevk alarak yapıyorum. Hem Bolvadin Şark köşesi olarak hem de Bolvadin olarak bir katma değer kazandırdığımı düşünüyorum. Hem kendi reklamımız oluyor, hem Bolvadin reklamı oluyor. Tüm Türkiye bizi tanıyor Allah izin verirse. Bu da bizi mutlu ediyor. Biz ne yapıyoruz? Bolvadin Şark köşesi olarak şark köşesi ürünlerin imalatını yapıyoruz. Vatandaşların isteği ve arzusu üzerine minder, yastık, efendim bunlardan üretip tüm Türkiye ve hatta zaman zaman da yurt dışına gönderiyoruz. Ayrıca kendi imalatımız olan, kendi düşüncemiz olan bir salıncak, eskiden sancak dediğimiz bizim sancakta büyüdüğümüz salıncağın bir şeyini yaptık. Onlardan da satışlarımız iyi. Sonra yine kendi imalatımız olan bir yer sofrası ayarladık. Yer sofrası tasarladık. Onu yapıyoruz. Küçük çantalar vesaireler, kırlentler vesaireler derken güzel bir şeyler imal ediyoruz. Severek, zevk alarak yaptığımız bir şeyi tüm Türkiye'ye tanıtıyoruz. Bundan da mutluyuz. Bu şark köşesi ürünleri Bolvadin Türkiye'de lider olmuş şark köşesi ürünlerinde. İlk akla gelen şark köşesi ürününde de ta eskiden beri üretilen yastık içerisinde kındıra olan, kamış olan bu tür yastıklar yıllardır Bolvadin'de üretiliyor ve tüm Türkiye'ye, hatta bazı yerlerde yurt dışına gidiyor. Bolvadin'den alıp da yurt dışına gönderen birçok insanlar var. Tüm Türkiye'de aranıyor, soruluyor. Kamıştan üretiliyor. Gölümüzün burada bir faydası, etkisi olmuş bu konuda. Gölden elde edilen kamış, kındıra dediklerimizde yastıklar üretilmiş. Daha sonra minderler üretilmiş. Bunlar zaman içerisinde süngerleşmiş. Dolayısıyla güzel bir satışımız, güzel bir reklamımız olmuş. Bolvadin Şark köşesi ürünlerinde lider olmuş. Bizim annelerimizin, babalarımızın kullandığı yastıklarımız tüm Türkiye'ye biz Bolvadin'den satar olmuşuz. Bu diğer arkadaşların da buna büyük katkıları bulunmuş. Geçmişten gelen bir katkı. Şimdi bunlar biraz daha modernleşip minderli, süngerli olmaya başlamış. İnsanlar da koltuklardan bıkmaya başlamışlar. Yerde oturmanın tekrar zevkini tadıyorlar şu anda. Öyle şeyler isteniyor. Dolayısıyla biz de bu konuda onlara yardımcı oluyoruz.
Peki bu iç malzeme sizde hep gördüğümüz kadarıyla sünger.
Evet.
İşte önceden hasır, yastık ve benzeri malzemeler kullanılıyordu. Sizde de kullanılıyor mu yoksa süngere mi döndünüz?
Yok, sadece biz Bolvadin Şark köşesi olarak tüm ürünlerimiz süngere dönmekte. Zaman içerisinde bazı şeylerin değişmesi gerekiyordu. Şark köşesi ürünlerinin desenleri, renkleri, halıları kalıcı oldu. Ama iş malzemeleri zaman içerisinde daha kalitelileşti, daha kolaylaştı. İnsanların rahat kullanabileceği bir şekilde ayarlanmış oldu.
Peki sağlık açısından bir şeyimiz var mı süngerde?
Sağlık açısından süngerlerimiz birer kaliteli sünger kullanıyoruz. Bunlar da ortopedik sünger oluyor. İnsanlar bundan rahat ediyorlar. Gerek oturdukları minderler, gerekse sırt minderleri onlara bir rahatlık veriyor. Ürünlerimiz kargo ile sitelerde satışlarımız var. Muhtemelen genelde Trendyol, hepsi burada gitti gidiyor, Çiçek Sepeti ve bunlar gibi diğer sitelerde satışlarımız var ürünlerim. Tüm Türkiye'de bu kanalla satıyoruz. Yine ayrıca insanların isteği üzerine özel ölçü yaparak kargoyla tüm Türkiye'ye gönderiyoruz. Göndermediğimiz bir il veya ilçe yoktur yani. Hemen hemen, çünkü Bolvadin'i biliyorlar. Bolvadin bu konuda marka olmuş. Biz bir marka olmuşuz. Bunun sayesinde tüm Türkiye'de kargo ile eve teslim bir şekilde gönderiyoruz.
Şark köşesinde neler bulunuyor?
Şark köşesinde genelde yer minderlerimizdir. Çok meşhur olan sırt minderlerimizdir. Daha sonra kol dayama, kolçak dediklerimiz, onlardan üretmeye başladık. Daha sonra insanlara aparatif, aksesuar ürettik. Küçük çantalar, heybeler, duvar askılar, duvar aparatları gibi onlar meşhurlaştı. Zaman içerisinde de baktık ki bu güzel bir şeyler oluyor. Vatandaş istiyor, eskiye dönük bir şeyler istiyor. Biz de ne yaptık? Salıncağımızı yeniden canlandırdık. Yeniden üretmeye başladık. Sancağımızı kullanmasalar bile minyatür olarak çocuklarına gösteriyorlar. İşte biz bu şekilde bir salıncakta büyüdük diye bu tür şeylerle devam ediyoruz. Şükür Rabbimize elimizden geldiğince Bolvadin'imize katkı sağlamaya çalışıyoruz. İş yerimiz Bolvadin'de. Bolvadin Alaca Camii yanındadır. İnternetten bana ulaşmak isteyenler Bolvadin Şark Köşesi diye girebilirler. Musa Kazım Erbaş diye de girebilirler. Genelde Facebook'tan bakarlarsa Bolvadin Şark Köşesi diye bizim ürettiğimiz ve gönderdiğimiz, müşterilerimize gönderdiğimiz, müşterilerini çekerek bize gönderdikleri ve onların izniyle yayınladığımız ürünlerimizi görebilirler. Bunlar da onlara bir gözlem yapmış olurlar. Bunu bir seçme şansı vermiş olurlar. Kardeşim, bu gördüğünüz yer sofrasıdır.
Yerde oturduğumuzda, yer minderlerimize, ürettiğimiz yer minderlerine oturduğunda yer sofrasında veriyoruz arzu eden kardeşlerimize. Bunun üzerine çay, kahve vesaire, çerez gibi şeyler koyuyorlar. Eskiden olduğu gibi yerde hem minderlerimizde oturuyorlar hem de bunun üzerinde ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yer minderi alan kardeşlerimiz, yerde döşeme yapan kardeşlerimiz bunlardan da birkaç adet sipariş veriyorlar. Memnun kalıyorlar. İki kalite sünger kullanmaktayız. Bir orta sertlikte insanların çok rahatladığı, çok hoşuna gittiği kaliteli 22 DNS kalitesinde sünger kullanmaktayız. Bir de 32 DNS kalitesinde, 32 DNS gücünde iki adet, iki çeşit sünger kullanmaktayız. Daha çok 22 kullanılmakta, daha çok 22 istenmekte. 32 de en kaliteli süngerlerimizdendir. Bunun haricinde daha düşük veya daha farklı bir sünger kullanmamaktayız. İnsanların tercih ettiği, çok sevdiği bir 22 DNS ortopedik bir sünger oluşmuştur. Ondan dolayı 22 ve 32 DNS sünger kullanmaktayız.
Bunların ömürleri ne kadar oluyor?
Bunların ömürleri kullanışını 32 DNS dediğimiz sünger, DNS dediğimiz süngerler uzun süre kullanılır. Yani kolay kolay, hani insan kolay kolay eskimez. Çünkü yoğunluğu ve kalitesi çok yüksektir. 22 DNS da onun bir alt seviyesinde süngerdir. İnsanların kullanış amacına göre değişebilir. Kimisi hor kullanır. Bu her şeyde böyledir. Biraz zaman kullanma zamanı düşer ama normal kullanan, kıymetini bilerek kullanan da bu da aynı zamanda uzun süre gidiyor. Şimdi bizim süngerlerimiz fermuarlı olduğu için şunlar kumaşımız. Ola ki kirlendi. Çay dökülür, kola dökülür, yemek dökülür. Çıkartıyoruz, söküyoruz, yıkıyoruz. Tekrar yerine takıyoruz. Herhangi bir problem olmuyor. Fermuarlı olduğu için ve kumaşlarımız çift yüzlüdür. Bir tarafı kumaş, bir tarafı astar değildir. Ondan dolayı hem kullanışlı hem çift taraflı kullanışlı, temizliği de çok uygun, kolaydır yani.
Makinede yıkanabiliyor.
Aynen makinede 30 derecede yıkanıp pırıl pırıl olur, tekrar süngerimize takması da kolaydır fermuarlı olduğu için. Yer minderinde kullanan arkadaşlar aynı desenden, aynı kumaştan da yer halısı istiyorlar. Onlara özgü yer halısı yapıyoruz. Tüm Türkiye'nin sevdiği renkler ve desenler mevcut olduğu için herkes bundan memnun. Yöresel olarak kendi yöremizde çok sevildiği gibi tüm Türkiye'de de çok seviliyor. Onların tercihlerine göre desenler ve renkler seçmişizdir. O yüzden çok mutlu oluyorlar bunu aldıklarında. Bu halı da böyle yere seriyorlar.
Yer minderiyle birlikte bir takım oluşturuyorlar. Harika bir görüntü oluyor. Kumaşları Antep'ten üretilir. Bunun yeri Antep'tir. Antepli kardeşlerimizden biz bunun kumaşlarını temin ediyoruz. Bu böyle yaparsın, koltuk gibi olur. Açarsın, 1 metre eninde yatak olur. İnsanlar iki amaçları kullanabilirler. Harika bir üründür. Bir de şöyle bir ürünümüz var. Bu da üçlü takımdır. Bunu şey yaparlar, açarlar, ister otururlar, yatarlar, isterlerse de bu şekilde de bir koltuk gibi kullanıp hem minder olarak hem yatak olarak misafirler için uygun bir şeydir, kullanışlı oluyor. Bundan ve özellikle şundan çok memnunlar. Misafirlerine ikram ediyorlar. Bunlar misafirleri geldiklerinde önce bunları oturtturuyor, daha sonra kolay bir yatak seriyorlar, yatırıyorlar. Bu bizim salıncağımız. Biz düşündük, düşündük. Ne yapabiliriz, değişik ne yapabiliriz, ne üretebiliriz diye. Dedik salıncak yapalım. Böyle bir salıncak yaptık. Bu da çok sevildi, çok tutuldu. Bizim Bolvadin Şark köşesinin kendi imalatıdır bu. Türkiye'de bu tür salıncak üreten yoktur. Biz de tutuldu, sevildi böyle bir düşüncemizi vatandaş kabullendi, hoşuna gitti. Gerek çocuklarını bazen bazıları çocuklar için alıyorlar, yatırmak için. Bazıları da sırf geçmişi yaşamak, nostalji yaşamak için evlerinin viyolarla veya balkonların bir köşesine bundan kuruyorlar, zevk alıyorlar. Böyle bir imalatımız var. Bu da bizim kendi imalatımız.